Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir zamanların çokça talep gösterilen ve son zamanlarda ciddi manada eleştiri alan HEKTAŞ hissesinin analizini yapacağız. Öncelikle Hektaş'ın güncel ikinci çeyrek bilanço üzerinden bir temel analizini, ardından grafik üzerine teknik analizi üstüne konuşacağız arkadaşlar. Analize geçmeden önce de artık Midas Yatırım üzerinden yatırım fonlarınızı da alıp satabiliyorsunuz. Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul yatırımlarınızı da yapabiliyorsunuz. Midas Yatırım'ın linkini de açıklamalar kısmındaki linkte sizler için bırakıyorum. Haydi gelin başlayalım. Evet, Hektaş'a şöyle baktığımızda gübre zirai ürünler sektöründe bulunan HEKTAŞ Yıldız Pazar'da işlem görmeye devam ediyor. Halka açıklık oranının %41 olduğunu söyleyebiliriz. Beta oranı 1.08'miş, şu an 0.97. Yani nasıl söyleyeyim, Borsa İstanbul'a paralel hareket ettiğini söyleyebiliriz düşüşte ve çıkışta. Likidite oranları tarafına baktığımızda cari oran 0.96'dan 0.9'a doğru bir düşüş yaşıyorken likit oran tarafı 0.67'den 0.55'e doğru düşüş yaşıyor. Yani her iki oranda referans aralığının altında, yetersiz bir noktada. Nakit orana baktığımızda 27'den 46'ya çıkmış. Şirketin cebindeki nakit ve nakit benzeri miktarı bu süreçte artmış. Yani tek bir şu ana kadar artısı bu diyebiliriz. Aktif karlılık oranları tarafında aktif karlılığa bakarsak yüzdesel bazda 1.5'muş. Şu an eksi 6.5 seviyesinde. Yani eksi 6.5, yani zararda. Brüt esas faaliyet kar marjına baktığımızda 25'ten eksi 14'e düşüyor. Esas faaliyet kar marjı eksi 7'den eksi 34'e düşüyor. Muazzam zarar. Yani muazzam yani negatif bir durum desek yeridir. Net kar marjına baktığımızda 1.5'tan eksi 41.5'a düşüyorken öz sermaye karlılığı %7'lik bir büyüme varken şu an eksi 22'lik bir küçülme var. %22'lik bir daralma, negatiflik var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve maliyet oranlarına baktığımızda finansman maliyeti tarafında 47'den 136'ya çıkmış. Maliyet tarafında da muazzam bir şekilde negatif bir durum söz konusu. Yani temel tarafta. Belki de buralar diptir. En kötü senaryolar şu an yaşanıyordur. Onu bilemeyebiliriz ama yani şu anki durumunun pek iç açıcı olmadığı zaten rakamlardan da görebiliyoruz. Birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğiz. Hisse başı karlılık bir durumu yok. Hisse başı zarar var zaten. Devam edersek PEG oranı zaten yok. ROIC oran eksi 10. Öz sermayesini muazzam şekilde negatif yönetiyor. Yani muazzam şekilde. Şirketin borç durumu %79'dan %66'ya düşmüş. Borçluluğu biraz daha iyi yönetmiş gibi duruyor.
İnelim aşağılara bakalım daha neler varmış. İhracat oranına baktığımızda %3'müş, %9'a çıkmış ihracat oranı tarafından. Aktif devir hızı 1'miş. Şu an 0.16 muazzam düşmüş. Bunun düşmesini istemeyiz. Stok devir hızı 2.85'ten 0.85'e düşmüş. Negatif. Bakalım geleceğe yönelik bir şeyler var mı? Maddi olmayan duran varlıkların ederi 1.2 milyarmış. 1.3 milyara çıkmış. Ciddi bir artış yok. Normal yerinde sayıyor. Yabancı para net pozisyonu eksi 3 milyar TL'ye kadar çıkmış 555 milyondan. Yani HEKTAŞ pek iyi durmuyor gibi duruyor. Devam. Baktığımızda dostlar şurada her bir mavi bar aslında satışları görüyorsunuz. Burada satışlarda muazzam bir düşüş var. Esas faaliyet karı zaten kar marjı vesaire kalmadığı için orada negatif olduğu için zaten eksi tarafa doğru daha da düşmüş. Amortismanların satışların maliyetine oranı 6.7 imiş, 17'ye çıkmış. Yani bunun zaten çıkması negatif bir durum. Düşmesi lazım. Muazzam çıkış var. Umarız zamanı geldi mi buralar tepeymiş negatif anlamda falan diyebiliriz. Yabancı para net pozisyonun ekside olduğunu söylemiştik. Grafik üstünde göstermek biraz daha böyle şey olabiliyor. Akılda kalıcılık oluşturabiliyor. Devam edersek borçluluk tarafına baktığımızda %79'lardan %66'ya düşürülmüş bir borçluluğu var. Yani işte ise borçluluk tarafında böyle bir mantıklı bir hareket olmuş gibi duruyor. Yatırımlarına baktığımda ise yatırımlarındaki artan değişim %152. %152'lik yatırımlarında bir artış var değerli arkadaşlar. Baktığımda fiyat kazanç oranı tarafı yok. Bulunduğu piyasaya göre ucuzluk pahalılık tarafında baktığımızda FK tarafı yok. Çünkü zarar var. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektörüyle kafa kafaya aynı. Firma değeri FAVÖK tarafında da ilgili veri yok. Zararlı çünkü o yüzden yani bulunduğu sektör içinde zarar tarafında kaldığını söyleyebiliriz. Piotrowski F-Score geçen yıl 4'müş. Şu anda da 4. Ehişte seviyesinde kaldığını söyleyebilirim. Nasıl bir bilanço var? Yani ciddi negatif bir bilanço var. Ciddi negatif. Zaten bu negatifliği yaşayarak geliyor. Fiyatlama tarafında da. Tabii ki bu negatiflik böyle bir ömür yani full devam edecek diye bir durum yok. Bir yerlerde çarklar daha iyi dönmeye başlayacak. Yani burada biraz daha belki bu dönemler hani zamanında çok iyi işleyen iyi bir şirketin böyle kötü dönemlerinde uzun vadeli şekilde yatırımlar düşünülebilir mi? Onlar da sizin artık yorumlarınızda beklediğim cevaplar olsun. Haydi gelin bir de teknik tarafına bakalım. Teknik tarafa baktığımızda zaten satışlardaki düşüşe değinmiştik. Parasal kazanç kayıp tarafına baktığımızda %87'lik net parasal pozisyondan bir girdi sağlamış, artış sağlamış burada. Bu iyi, eyvallah.
Zaten en büyük baskı şuradaki kaynak dağılımı tarafında görüyoruz. Kısa vadeli yükümlülükler %58. Önümüzdeki 12 aylık süreçte çok ciddi bir borç ödeyecek. Uzun vade tarafı rahat. Öz kaynak tarafı %33'lük ağırlık sağlamış. Yani önümüzdeki 12 aylık süreç zor. Uzun vadede borçluluk oranı %9, yani çok değil. 12 aylık süreçte ciddi bir borçlanma ödeyecek, borçluluk ödeyecek, borcunu ödeyecek. Karlılık 6'da 0, büyüme 6'da 0, borçluluk 6'da 0. Yani zaten kötü bir bilanço diyorduk. Negatif bir bilanço diyorduk. Yani artık bunlar kötünün kötüsü gibi duruyor. Açıkçası buralar en kötü senaryolar şu an gerçekleşiyor gibi düşündüm. Bilmiyorum. Düşündüm yani öyle düşünmek istedim. Daha bunun kötüsü olur mu? Gerçek zamanlı takas analize baktığımızda ise iş yatırım da ciddi manada var. Bank of America %10 oranında tutuyor. Garanti, Oyak, Yapı Kredi diye geliyor. Büyük kurumlar elinde Hektaş'ı tutuyor. Yatırım fonları tarafına baktığımızda Ziraat'ın fonunda görüyoruz BYF'sinde. Ardından FIBA portföyde görüyoruz. Garanti, Yapı Kredi, Ziraat, yine tekrar FIBA, Ak portföy şeklinde Hedef portföyün arbitraj hisse senedi fonu gibi fonlarını görüyoruz arkadaşlar. Ya bu noktada şu şekilde, yani her ne kadar kötü bir bilanço olsa da zaten kötü bir fiyatlamada deyip belli yatırım kuruluşları girmiş gibi duruyor şu an için. Temel tarafa baktığımızda bu şekildeydi değerli arkadaşlar. Gelin bir de işin teknik boyutuna bakalım. Şimdi teknik tarafa baktığımızda ne görüyoruz? Diyeceksiniz ki ne görüyorsun? Teknik tarafta kendim biraz böyle tepkilenme almış aslında. Yani bu dibin dibi, yani artık şudur. Velhasıl şu zamanlarda şu 15 zamanda bir içerik üretmiştik. Video yani buraların altına çok inemiyor. Sanki buralar şey olabilir mi derken 15'ten arkadaş yani 10, 10.5, 11'lere kadar geri çekilmişti. Şu anda baktığımızda teknik manadaki görünüm şu. Negatif trend içinde aralarda böyle minik minik pozitifler yakalıyor, tekrar düşüyor. Yani teknik görünüm negatif bir görünümde. Bu bir. İkincisi, alttaki desteklere bakarsak 11.77, ardından 11.5, ardından 11 seviyesi ve 10.33 seviyeleri destek. Yani bunları bir yatırımcısı iseniz kenarda köşede olması gereken destekler bunlar. Şu anda genel manada özellikle 11.85 seviyesinin üstünde kalmaya devam ettiği sürece, şu an üstünde biraz yukarı yönlü tepkiler gelebilir. 11.85'in üstünde kalmaya devam ettiği sürece. 11.85'in altına sarkma yapar ve tutunursa daha deminki destekleri takip etmekte fayda olabilir. Şu an 11.85'in üstünde peki dirençlerimiz neler diye soruyorsunuz. 12, 12.5, 13.2 seviyeleri şeklinde dirençlerini söyleyebiliriz. Şu an için görünümde arkadaşlar herhangi bir pozitif bir durum şu an ben göremiyorum. Negatif trend içinde aralarda bazen bir yakalama yapabiliyor.
Yani zamanında bakın şurada uzun bir süredir bir formasyon görünümü var. Bu formasyonlar %100 olacak diye bir durum yok. Formasyonun adı düşen takoz veya düşen kama formasyonu diyebiliriz. Yani bu arkadaş bize diyor ki 12'lerin üstüne tutunursa bu diyor işte kama hedefleri 31 seviyeleri diyor. Fakat bu formasyonlar her zaman %100 olacak diye bir durum yok. Tamamıyla teknik bir bakış açısı. Bunu söylemekte fayda var değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bunu görünce aa evet şunun falan gibi yanlış böyle yönlendirmeler olmasın diye söylemek istedim. Al sat tarafında, tekrar sat tarafında ama al sinyali üretebilir. Zamanında üretmiş, tekrar geri dönmüş. Yani önemli olan şu 50 günlük ortalamasının üstünde kalıcı olması. 12 liranın üstünde kalıcı olursa sanki biraz daha rahat ettirebilir gibi duruyor. Durum bu değerli arkadaşlar. Bu gelen kötü bilanço serileriyle birlikte ciddi negatif fiyatlama yaşayan Hektaş artık en kötüyü görmüş müdür şeklinde bir sorum sizlere olsun. Bence görmüş gibi duruyor. Benim yorumum o şekilde. Durum bu. Ya bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.